Çekiyor mu, oynuyor mu?
Ee, tam olarak... Ya ben komutanıma bak ya. Bu Osman Kanat var ya. Ya delidir ya velidir ha. İkisinin ortası yok yani. Kim bilir neyi var yine.
Ya niye dert ettiniz siz bunu kendinize bu kadar ya? Ha? Kafasına bir şey takılmıştır adamın ya. Size ne Mahmut? Size ne canım? Size ne gülüm?
Size ne olur mu hocam ya? Komutanım o benim. Gerçi ben onun derdinin ne olduğunu biliyorum.
Ne biliyor musun?
He?
Neymiş?
Avukat hanım, avukat hanım.
Ya git Allah aşkına ya.
Öyle ama. Ne o? Bakayım. Telefon mu? Aa vallahi telefon ya. Ben sana demedim mi, demedim mi? Bak şimdi bak, şimdi böyle yapacak, helikopter pistine doğru gidecek bak. Bak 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 bak. Bak. <laughs>
La az değilsin ha vallahi.
E ben sana dedim ya. Şimdi birazdan avukat arayacak. Diyecek, avukatçım nasılsın, iyi misin? Her şey yolunda mı? <laughs> Eğer konuşma güzel giderse Mahmutcuğum diyecek. Çabuk git bana
Çay getir.
çay getir. <laughs> Yok. Konuşma istediği gibi şekillenmezse o zaman da diyecek ki lan Müerrem çabuk git bana saz getir.
Sazı getir. Şş, ne yapıyoruz lan? Gıybet kötüdür oğlum. Gıybet yapmayak.
Gıybet değil, gıybet değil. O, komutanım o benim.